Selamun aleyküm değerli ve güzel takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Bizi sorarsanız iyiyiz. Bugün güzel bir tarifle karşınızdayım. Şöyle ben kabımı canlarım aldım. Bir tane de bardak alayım. Çay bardağımızdan güzel bir görünüşü çok güzel, hafif. Misafirler için, kendimiz için çok kibar bir kabuk poğaça tarifi vereceğim size. Yani kabuk poğaça diyorlar ona. Ben de size onun tarifini vereceğim. Şöyle hemen canlar. Bir bardak çay bardağı ocağımızı yakıyorum. Bir çay bardağı su. <clears throat> Bir çay bardağı süt. İkisini katabilirsiniz birbirine. Ilık hale gelsin. Yeter. Şöyle hemen sıvı yağımızı da bir çay bardağı da sıvı yağ ölçüyoruz. Aynı bardağımızla şöyle alacağız canlar. Sütümüz hemen ısınsın. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Has mısınız? İnşallah herkese sağlık, sıhhat, güzel günler dilerim canlarım. Bugün de size böyle bir tarifi vermek, paylaşmak istedim. Şöyle unumuzu da açacağım canlarım. Şu yüzüğümü de hemen çıkarayım. Hava çok soğuk buralarda. Kapıda buz ve kar var. İnanılmaz soğuk var. Türkiye'de çok güneş var. Burada da çok soğuk var gerçekten. Allah yardım etsin. Şöyle parmağımın ucundan sütümü kontrol ediyorum canlarım. Çok da yakmış olması mayamızı söndürür o zaman. Şöyle hemen canlar göstereyim size. Bir çay bardağı suyumuz, bir çay bardağı sütümüz ılık hale geldi. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir pakette mayamız, kuru mayamız. Mayamız azıcık canlar aktifleşmesi lazım şu şekilde.
Bir yemek kaşığı canlar dolu dolu şekerimizi kattım. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğim canlar. Bunda 1 kilo unumuz var. 4 su bardağı alıyor genelde. Tuzunu da koyayım. Bir şeker kaşığı da tuz koyun canlarım. Şöyle yoğrulmasını da siz çok seviyorsunuz hamur yoğurmamı, o yüzden. Bundan canlar 4 beze çıkaracağız. Az az unumuzu ekleyeceğiz. Çok sert bir hamur yapmayacağız. Çok yumuşak da olmayacak. Size göstereceğim. İyice canlarım böyle gördüğünüz gibi hamurumuzu kabımızdan ayırdık. Tertemiz. Şöyle kabımızın içi.
Şu şekilde canlarım, bakın. Hamurumuz oldu. Şöyle kabımızı aldım. Üzerini kapatıp mayalanınca görüşürüz canlarım. Evet canlarım, hamurumuz oldu. Şöyle ben iç harcımı ayarladım. Erdoğan'a çağırıyorum ki belki tripodumu güzel yapar diye ama maalesef Erdoğan duymuyor beni içeride bir yerde. Şöyle ne kadar yapabilirsek işte. Hah, bu kadar oluyor. Heh. Şöyle canlar görüyorsunuz. Dediğim gibi canlar, hamurumu 4 parça yapacağım. Erdoğan. Gelir misiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Birinci bezeden açmaya başlayacağım.
Ne oldu? He?
Ha bu tripodumu abile kurdum ama.
He.
Oldu mu sence?
Yok, tam olmadı değil mi? Şimdi yüzün de görünmüyor. Şöyle olur mu?
Olur. Ne bileyim. Ne haber Erdoğan?
İyi. Bu arada herkese selamlar.
Ne?
Oy, ne yapıyorsun?
Hatun gene işleri peşinde. Değişik poğaça var.
Ya.
Uhu. Ana hiç olmadı. Tepeden bakıyorum.
Herkese sen tepeye bakıyorsun. Herkes de tepeden sana bakıyor.
Bak.
Ya.
Değişik bir hamur. Canlar çok un atmayacağınız ama buna. Buna dikkat edin. Zaten içinde sıvı yağımız var. Şöyle.
Öbür telefonunu şarjda bıraktım ha.
Hı?
Telefonunu.
Şimdi bunu böyle kenara alacağız canlar.
Gelecek mi Enes?
Yok, saçlarını o da Efe gibi başka yerde kestirmiş.
Hı.
Bir de istemedi.
Tamam.
Para sesi duydum Erdoğan.
Aha, bozuk para cebimde var. Oy, ne var ne yok hatun?
Sence ne var ne yok? Koşturuyorum işte gene. Her zamanki gibi çok şükür.
Ne yapacaksın?
Hafta içi ayrı, hafta sonu ayrı işler güçler.
Evet.
Hafta sonu çöpüdü, alışverişiydi, berberiydi, bakkal idi, yemek idi, temizlik idi. Bitiyor.
Bak aklıma geldi. Ben bir telefon açmalıyım hatun.
Nereye?
Bir iş arkadaşıma. Giriyorum birazdan.
Evet canlar, bunu da açtık. Şimdi tereyağımla sıvı yağımı azıcık ısıttım. Yani erittim, ısıttım derken erittim. Şimdi şöyle canlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde sürelim. Hı. Şimdi bunu da üzerine katlayalım. Çekiştirerek aynı üstüne altına getirelim. Hı. Şimdi gene canlarım aynı şekilde şöyle.
Şimdi bunu kenara alacağız canlar. Ötekini de aynı bu şekilde yapacağım. Evet canlar, şimdi asıl konuya gelelim.
Ben ne yapayım şimdi?
Gene de şuraya azıcık un vuracağız. Ama çok değil. İlk yaptığımız hamurdan başladım canlar. Ne yapayım, yapamayırım. Şöyle elimizden düzeltiyoruz. Ondan sonra açacağız. Erdoğan diyor ki bu şimdi ne olacak? Su böreği mi? Bunu çok merak ettim. Bakalım ne olacak Erdoğan. Ben de ilk defa deneyelim. Olmaya da bilir.
Ya o olsa da olmasa da mideme inecek yani ya. Hamur. Biliyorsun hamur için severim ya.
Burada iki tane var biliyorsunuz. 4 tane topumuzdan iki tane çıkarttık. İki taneyi üst üste koyduk. Tepsi şeklinde canlar, açmaya bakın. Onun için ben böyle yaparım.
Bir ucundan sen tut, bir ucundan ben tutayım ya.
Yağlı ya, yağlı. Topla hamuru.
Tepsiyi vereyim mi?
Hı?
Tepsiyi vereyim mi?
Ver. İşte bu kadar canlar. Kafama geçirme onu da zaten başım ağrıyor. Şöyle.
Şimdi canlar ötekini de sonra yaptığımızı da aynı şekilde açacağım. Ha, üstte merdane var. Bana merdaneyi verir misin hayatım?
Vereyim olur.
Belki ondan daha iyi olur.
Al bakayım. Ama ben uzakta durayım. Bu merdane işi biraz bize sıkıntı biliyorsun. Evet.
Yarımını kafama değsin ha.
Yani bayanlar merdaneyi aldığında yani şey yapıyorlar yani. Şiddete eğimli oluyorlar.
Çok yedin mi merdane olan dayak?
Bilmiyorum. Şimdi annemde merdane yoktu. Annemde oklava vardı.
Bilmiyorum, bilmiyorum ne de bilmiyorum.
Belki vurdun.
Ben.
He.
Sen kaşınıyorsun.
Bak ne diyorum. Annemde merdane yoktu.
La ilahe illallah. Bir şey konuşurken konuş da bari bir yere vursun. Bilmiyorum.
Şimdi herkes diyor ki acaba Filiz Erdoğan'ı merdaneyle dövdü mü?
Tabii canım, 60 kiloluk karı 100 küsür kiloyu güzel vurur.
Vallahi dayağın kiloyla alakası hiç olmadığını var biliyorum yani.
Çok dayak yedim. <laughs>
Yok yok.
Oy Allah'ım, güldürdü de beni bugün gene yedi kafayı.
Şimdi şimdi bizim gençlikte sınıfta bir arkadaş vardı.
Durun bismillah. He, he.
Adam haram yani şey hani karateci şey hareketleri yapıyor. Bir sene boyunca yani hep hareket mareket duruyordu. Neyse bir günü şey bekliyoruz, otobüs bekliyoruz. Çocuğun birisi otobüsten indi gidiyor. Şey o biz de oturuyoruz orada. Ben kalktım otobüse bindim. Ondan sonra arkadaşlar sonradan anlattı bana. Ben bindim otobüse, aynı otobüsten karşı taraftan geldi biliyorsun yani bir otobüs geliyor buradan bir otobüs gidiyor.
Ya abi nedir, ben abimden uğraşamam, yürü git.
Ne? Neyse şey çocuk otobüsten indi giderken bu arkadaş ona tik tik baktı.
Hı.
Hala cırız küçük bir çocuk.
Hı.
Ya arkadaş da bir sene boyunca karate hareketi bilmem şu bu yapıyor mu? Yani kendini tam güçlü şey yapay. Bilmem eyalet şampiyonuyum, bilmem şöyle, bilmem böyle.
Halbuki kuru sıkı.
Neyse yok kuru sıkı da değil ama şimdi çocuk indi aşağı otobüste bu ona öyle tik tik baktı ya sen ne ona öyle bakıyorsun?
Ona yakın mı?
Bakarım dedi, sana ne dedi. Onu orada o cırız çocuk öyle bir dövdü, öyle bir dövdü. Yani eşek sudan gelinciyesine desek yeridir yani. Arkadaşlar anlatıyor. Biz ne olduğumuza şaşırdık dedi. Bu çocuktan böyle hareketler bizimkini de nasıl olduğunu biliyorduk. Yani bir tepki bile veremedi dedi.
Sen de ayağını denk al o zaman.
Neyse dedik ya dedik. Demek ki bu kuru sıkıymış usulünden.
Canlarım şu şekilde bakın.
Görüyor musunuz? Görüyorsunuz kenarlarını.
Ondan dolayı hiçbir zaman karşındakini şey yapma demişler. İstanbul'da da olsun haberlerde çok şey yaptı. Adam birisi kaç tane kaç kişiyi birden dövmüş. Sonra da çıkmış ortaya ki adam profesyonel boksör.
Olur.
Dalgasını bile geçenler oldu.
Anladın mı şimdi Erdoğan?
Anladım. Şimdi içinde eriyecek, yayılacak içine.
Fırını çalıştırır mısın şimdi? Şimdi.
Çalıştır. Çalıştırayım motoru. Kaç derece?
Sonra aç, ben onu düşürürüm, ısınsın.
Açtım.
Canlar bu şekilde keseceğiz.
Onları niye kesiyor?
Şu kenarın kalınlığını alacağım.
Hmm.
Düzgün görünmesi için.
Onların içine de peynir kat da ver, başka bir şey yapabiliyor. Yuvarla.
Emredersiniz.
Boşa gitmesin yani, bir başka bir şeye koy da pişsin yani.
Nereye koyayım bunu ben şimdi? Aç ağzını bakayım.
Aa, bak orayı da kes yani, ağlamasın şimdi. Kesmek istiyor musun orayı? İyi tamam.
Canlar bunu gerçekten siz de deneyin. Çok farklı oluyor. Şöyle. Bu şekilde şimdi yumurtasını da süreceğim. Ha bunu da acıdım ama bunu ne yaparım ben? Tepside yer yok. Bir tepsiye de bunu açamam. Neyse dursun bakalım ne yaparız bunu.
Yani.
Bir kenarına mı koyarım bunu? Az aşağı çekerim de. Bir tane yumurta verelim, üstüne süsleyelim.
Böyle
Evet canlar, azıcık sıvıyalım. Yumurtamızın sarısını karıştıralım, üzerine sürelim. Şu şekilde.
az kaldı, tripodu çekiyordum, alıyordum elde siyah alayım derken.
Ha böyle az göründü.
Ben başka yapardım bunu.
Milföy gibi oluyor. Sen başka yapardın da.
Evet tabii. Ben böyle
İyi, bir kere de yap da yap da yiyelim o zaman. Hiçbir şey beğenmiyorsun. Onu başka yapardım, bunu başka yapardım.
Ne? Ne yapayım? Ne yapayım?
Ayşe sana bizim Trabzon'un bir lafı var derdim ama neyse.
Ya deme bizim oranın lafını, hakikatli oluyor.
Da.
Tabii bizim oranın lafları hakikatlidir. Her şeyin bir doğruluk payı vardır derler.
Şey verir misin bana susamı? Bekliyorum hala.
Ben de aradan çıkarmaya çalışıyorum hayatım. Yani
Şöyle susamlı da çörek otunuz da varsa atabilirsiniz. Siz bunun içine güzel kıyma harcı da yapabilirsiniz. Patates de koyabilirsiniz. İlla ki peynir koymanız şart değil canlar. Bunun içine pırasa bile kavurup koyayla soğanlı çok güzel. Aslında o hepsinden bence güzel yanır ama ki bizim evdekiler asla yemez. Ben severim. Yeşillik olsun da. Ne olursa olsun. Ah.
Ver hayatım.
Şimdi bunu canlar 180 dereceye göndereceğim. Pişmiş halinde size çekerim. Pişmemiş hali böyle. Doku testini de sizle beraber yaparız. Erdoğan'cığım sürsün onu fırına.
Süreyim bunu fırına.
Son halinin resmini de atarım size. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayalım.
Bunun da aklı fikri like'tı. Hadi çözün canlar. Bakalım ha buranın. Oo. Ya kız bunun aynı oldu mülfey gibi. Nenem la ilahe illallah. Çok az oldu da. Azıcık daha pişsinler ama. Çok güzel canlar. Bize afiyet olsun. Sizler de yaparsanız size de afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz şimdi bir çay demleyelim. Yiyelim sağlıkla inşallah. Öpüyorum hepinizi.